Evet arkadaşlar, bugün bayramın 3. günü. Geleneksel bayram şenliklerimiz devam ediyor. <clears throat> Yiğit adamın hali başka işte, görüyor musun? Yani maşallah. Gerçekten yapmadığım iş yok yani. Reçberim, ondan sonra
Tüccar.
tüccar.
Acayip adam satar. <laughs> Yani üstüne ticarette adam yok.
Çalışışa bak Allah aşkına yani. Bırakın memlekette Türkiye'de böyle çalışan bir adam yok. Yani Avrupa'yı falan geçtim yani. Dünyada belki ilk ona girerim herhalde bu çalışmada. Maşallah yani. Şimdi bak bazıları yorum yapıyor, diyor ki sizin orada makine yok mu, şu yok mu, bu yok mu arkadaşlar. Dağlarda adam dinelemiyor adam. Şu dağların bayırlığına bakın. Makine nasıl çıksın buraya? Yoksa makinenin kaçı kaç kuruş alıveririm yani. Biliyorsunuz benim ne kadar cömert olduğumu. Yukarıda da 3 kişi yine bir çalışıyorlar, ben tek başıma şuradan şöyle geldim.
Bak hepsi telefonla oynuyor.
Telefonla oynuyor, hiç kaytarıyorlar.
Ahmet abi baban geliyor, çalış.
<laughs> Bende telefon da yok. Maşallah.
Maşallah. Hilti gibi maşallah.
Canını seveyim. Hep bura pur pur. Kaya gibi, kayaya bile deliyorum yani.
Hayatımda ilk defa kandırıldım. Gel yemlik toplamaya gidelim dedi. Geldim ki traktörün üstünde beller, çapalar,
Kazmalar.
Kazma.
Abo.
Ter de yok Ahmet abi, neyi siliyor?
Tere bakın, tere nasıl çalışıyorum.
Biraz su dökeyim dur yok kadın.
Arkadaşlar bayramımız mübarek olsun. <clears throat> Görüyor musunuz? Kameraman çek şuraları bir görsünler ne kadar bayır olduğunu. Buraya makineyle niye yapmıyorsunuz? Makine niye kullanmıyorsunuz diyorlar. Ya biz makineyi nasıl kullanıyoruz? Biz buraya zor çıkıyor. Şu köyün güzelliğine bakın. Manzaranın güzelliğine bakın.